Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle beraber dört buçuk beş yaşa kadar olabilecek bir tane erkek atkısı öreceğiz. Erkek çocuk atkısı. Bu atkıyı örerken Alize Baby Best ipini kullanacağım. Kodu burada, ekran görüntüsü almak isterseniz. iki yüz kırk metre. Şöyle sabitleyeyim. Çok belli olmuyor. üç numara tulip tığ kullanacağım. Bu arada arkadaşlar ben direkt konuya giriyorum ama abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Elimden geldiğince anlaşılır bir şekilde yapmaya çalışacağım. Hadi bismillah. Evet, şimdi otuz zincirle başlayalım. otuz zinciri beraber örelim, başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar otuz demiştim ama otuz dört zincir ördüm ve geldim. Şimdi artı olarak bir, iki, üç. üç tane daha zincir çektim. Şimdi şöyle yapacağız. üç tane zincir çektim ya artı olarak. bir, iki, üç, dördüncüye, dördüncüye bir tane ilmek alıp dördüncüye şuraya üçlü trabzan yapacağız. üç kere de alacağız. bir, iki, üç. Şimdi yandakine geliyorum. Yandakini de aynı şekilde bir, iki, üç. üç seferde alıyorum. Şimdi buradaki bütün zincirleri, otuz dört tane zincirimiz vardı. otuz dört tane zincirin hepsine üçlü trabzan yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, otuz dört tane üçlü trabzan yapıp geldim. Şimdi lastik kısmını yapacağız. bir, iki, üç. üç zincir çekip arka sırayı döndük. Bir tane böyle alıyoruz. Hemen şunun arka lobundan böyle alıyoruz. bir, iki, pardon, üç.
Şimdi diğerinin tam tersinden alıyoruz böyle. bir, iki, üç. Böyle. Birisini ön lobdan böyle. Birisini de arkasından alıyoruz. Lastik. Böyle. Şimdi bunu sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, otuz dört tane bir önden bir arkadan yaparak lastik yaptım. Şimdi tekrar üç tane zincir çektim. Arkaya dönüyorum. Bu üç zincir hep sabit bu arada. Her zaman bunu yapacağız. Şimdi ilk üçlü trabzanım arkadan olduğu için ilk arkadan alıyorum. Yani pardon. İlk böyle arkadan alıyorum. Şöyle. bir, iki, üç. Şimdi bu önde olduğu için bunu önden alıyorum. Arkadan olanları arkadan, önden olanları önden alarak böyle lastik kısmımızı bitireceğiz Allah'ın izniyle. Şöyle. Evet. Bu sırayı da lastik örelim. Arkadaşlar bu arada bol örmeye çalışın. Yani elinizi birazcık bol tutun. Ben bilerek üç numara tığ kullanıyorum ki e, benim elim biraz sıkı çünkü. E, ne kadar bol örerseniz o kadar böyle yumuşak bir atkı elde edersiniz. E, elinizi biraz bol tutun. Eğer çok bol tutamıyorsanız benim gibi e, büyük bir tığ kullanabilirsiniz. Size bu tavsiyemdir benim. Şimdi bu sırayı öreyim. Ondan sonra tekrar üç zincir çekip yukarı doğru çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi lastik kısmını bitirdik. Bakın ne güzel esniyor. Şimdi üç tane zincir çektim. Dediğim gibi bu üç zincir sabit. Şimdi tekrar dönüyoruz. Bundan sonra normal örgümüze başlıyoruz. Buradaki ilk trabzan üstüne tekrar üç kere de çekeceğimiz trabzanı yapıyoruz. Tekrar yandaki trabzanın üstüne üç kere de çekiyoruz. Diğer yandaki trabzanın üstüne tekrar üç kere de çekiyoruz. Burayı dümdüz otuz dört tane Üçlü trabzan yaparak tek tek bütün trabzanların üstüne bakarak, batarak otuz dört tane trabzan yaparak bu sırayı da böyle bitireceğiz. Ben şimdi hepsini yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi trabzanlarımızı ördük. Artık örgümüz böyle devam edecek. üç zincir çektim. Tekrar ilk zincire batıyorum. Üçlü trabzan. Şöyle yandaki trabzanın üstüne bakıyorum, batıyorum. Üçlü trabzan. Yandaki trabzanın üstüne batıyorum. Üçlü trabzan. Örgümüzü böyle döndürerek üçlü trabzanlar halinde istediğimiz boyuta gelene kadar çalışacağız. İstediğimiz boyuta gelene kadar öreceğiz. Daha sonrasında tekrar ucuna böyle e, ismini unuttum biliyor musunuz? Böyle lastik öreceğiz. Bazen böyle olabiliyor çekimlerde. Böyle lastik öreceğiz. Daha sonrasında ben uçlarına böyle minik e, ayıcıklar öreceğim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben atkımı bitirdim. Şöyle. İlk başta otuz dört zincir artı üç zincirle başlamıştık. Ee, buralarına lastik ördük. Daha sonrasında trabzanlarla devam ettik. Ben kendi oğlum için yaptım. Benim kendi oğlumun isteği, yani rengi bile onun istediği şekilde oldu. Tekrar en sonunu da lastikle bitirdim. Ben size şimdi ölçü vermek istiyorum. Yani herkes kendi çocuğu için aslında yapabilir. Ben şimdi size ölçü vereceğim. Burası elli santim. elli elli yani yüz santim bir e, atkı oldu. Ben şimdi oğlumun rahat takabilmesi için, yani bunu siz yapmayabilirsiniz bu arada. Yumuşacık oldu. Bu arada siz yapmayabilirsiniz. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, aslında burayı tamamen kafama göre yapacağım. Şu kısım kalacak. Ee, şuradan şuraya kadar ee, yine aynı şekilde böyle trabzan örüp burayı birleştireceğim. Şu kadar bir kısım. Yani iki, dört, altı, altı, yani şöyle yapalım aslında. Bakayım neye tekamül ediyor. Beraber bakalım şöyle. Şuradan şuraya.
iki, dört, altı. altı trabzon, trabzan <laughs> iki, dört, altı, yedi hatta. yedi trabzan böyle kalınlığında şöyle. Şuradan başlayacağım. yedi trabzan gelecek kadar kalınlığında böyle bir tane daha ek parça örüp burayı dikeceğim. Ee, daha sonrasında size nasıl olduğunu göstereceğim. Bunu böyle kıvırıp içinden koyacağım ki çocuk rahat rahat boynunu kapatsın, daha rahat olsun diye. Şimdi ben onu yapıp geleceğim, size de göstereceğim. Ucuna da küçük bir böyle ayıcık yapacağım. Onu da size anlatımını yapacağım. Ee, farklı bir, bir videoda olacak. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz zaten sayfamda göreceksiniz. Hemen şurayı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, size şuradaki detayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Çok basit zaten. Bakın şöyle. Çok basit. Şurada herhangi bir yerden göstereyim. Şimdi şurada herhangi bir şuradan alıyoruz. İlmeğimizi bir zincir yardımıyla buraya sabitliyoruz. Sonrasında yine aynı yöntem, bir, iki, üç zincir. Bakın. Şuralarda boşluklar var. Zaten çok net belli. Alttan alıyoruz. İlk ilmeğimizi alalım. O alttaki boşluklardan alıyoruz. Üçlü trabzan. Bakın. Şurada zaten çok net belli. Bakın şurası. İpi de alttan yürütün lütfen. Böyle. Bunun sonuna kadar geliyorum. Daha sonrasında ben kaç sıra örmüşüm? iki, dört, altı, sekiz sıra örmüşüm. Siz tabii kendi yaptığınız uzunluğa göre yapacaksınız. Ben bunu tamamen oğluma yaptım. Zaten videonu fotoğrafını da paylaşacağım. Şu ayıcıklar için de e, ayrı olarak yaptım. Kanalıma koydum. Kanalımdan bakabilirsiniz. Aşırı kolay. beş dakikada yapabileceğiniz bir şey. Çok basit. Bakın size hatta şunu da nasıl durduğunu göstereceğim. Şöyle ikiye katlıyorum. Daha sonrasında buradan alıyorum. Şöyle. Çocuğun boğazını hem daha iyi tutuyor. Daha güzel oluyor. Orada burayı da bitirdikten sonra böyle diktim buraya iğneyle. Gayet şık oldu, güzel oldu. Eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Sizler de yapacaksanız, yapıyorsanız kolay gelsin. Bir sorunuz olursa lütfen aşağıdaki yorum bölümünde buluşalım. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler dilerim.